Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Ağustos'a kadar aşk ve ilişkiler genel açılım yapacağım efendim. Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazın. Dilediğinizi sorabilirsiniz. En uygun ben bakıyorum sevgili arkadaşlarım. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Benim bereketli başaklarım. Evet efendim. Şöyle bakıyoruz sevgili Başak Burçları için genel aşk durumları. Evet tabi %40'ınızı gökyüzü olayları, yarım ay olsun, dolunay olsun, retrolar olsun, gökyüzü güneş tutulmaları olsun efendim. Sevgili Başakların efendim %40'ını gökyüzü olayları etkilemiş. Bayağı verimsizler. Kendilerini verimsiz hissediyorlar. Tam olarak verimli değiller. Küsler, barışamıyorlar. Evliler yürütemiyorlar efendim. Yalnız partner çıkmıyor karşısına, böyle bir verimsizlik, bir dengesizlik durumu var. Bekleme halindeler. Hayal kırıklığı içindeler. O kadar mücadele ettim, o kadar bir şeyleri yapmaya çalıştım ama olmadı diyen sevgili Başaklar var. Kandırılabilirsiniz, oyalanılabilirsiniz sevgili Başaklar. Bazı partnerleriniz tarafından efendim. Çünkü yalanlar dolanlar geldi. Size yalan söyleyebilirler. Sizi aldatabilirler efendim. Onlara karşı da dikkatli olun. Sıkıntılı olanlar var %40'ınızın içinde. Önünü göremiyorlar resmen. Sıkıntıları da önlerinde, arkalarında, her yeri sıkıntı içerisinde. Bir türlü içinden çıkıp da sizin elinizden tutamıyor bu partnerleriniz. Sıkıntı içerisindeler efendim. Size yan dönebilirler. %40'ınıza söylüyorum sevgili Başaklar, yan dönebilirler efendim. Çünkü verimsizler, sağlıklı düşünemiyorlar. Tam olarak bir şeylerin içinden çıkamıyorlar açıkçası. Size yürüyemiyorlar. Fakat değişimlere uğrayacaklar. Yine de her şeye rağmen sizinle irtibat halinde olacaklar.
Sizinle irtibat halinde olacak olanlar da maceraya atılmak isteyecekler. Küsseniz barışmak isteyecekler. Çünkü sizin cazibeniz altındalar. Sizden kopamıyorlar. Size manevi destek vermek isteyecekler. Bazı partnerleriniz değişimlere uğrayacaklar efendim. Sizinle iletişim kurmak isteyecekler. Fırsatlar yakalayacaksınız. Sevgili Başak Burçları, bolca fırsatlar yakalayacaksınız. Özellikle de Ağustos'un sonlarına doğru bayağı bir fırsatlarla dolu geçecek. İlişkilerinizi düzeltebilirsiniz. Yalnızsanız partner bulabilirsiniz efendim. Evliyseniz, sıkıntılarınız varsa sıkıntıları aşabilirsiniz. Platonikseniz efendim ya karşı partnerinizden size bir ışık doğabilir ya da platoniği bırakıp yeni bir efendim aşka yelken açabilirler. Sevgili Başak Burçları, böyle bir fırsatlar yakalayacaksınız. Efendim sıkıntılardan kurtulacaksınız. Sevgili Başak Burçları, burada da bekleme haliniz var. Muradı bekleyen Başaklar var. Muradı bekliyorlar resmen. Fakat gelecek muradınız efendim, hiç merak etmeyin. Peki 30 Ağustos'a kadar barışınız var mı? Evet efendim, barışlarınız var. Ortak nokta anlaşmalarınız var. Hem barışacaksınız hem de ortak nokta anlaşmaları yapacaksınız. Ebedi doyum, mutlu aşk sizi bekliyor. Sevgili Başaklarım benim, sevgili Başak Burçlarım. Evet efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.